Bugün yine çok keyifli büyük günlerden bir tanesinde birlikteyiz.
Benim en sevdiğim lansman.
Yeni Achilleus'ta neler vardı? Zaten bu çok bekleniyordu.
Hı?
Dualtron Ultra iki Upgrade şu anda kırk amper L G bataryayla geldi. Bu da seksen dört volt kırk beş amper L G bataryasıyla geldi. Yani bunu da bence gösterelim, insanlara örnek olsun yani.
Evet.
Biz Prix markasıyla kendi markamızı yaratıp bütün dünyaya satışını başlatacağız.
Ya Dualtron benden bahsediyorduk o sırada. Hemen dedik kendine Dualtron Togo.
Tam üzerine geldi.
En çok satan modellerden bir tanesi Victor. Victor'da da çok değişiklikler oldu. Dualtron Maçka Store'dan herkese merhabalar.
Herkese selamlar.
Evet, bugün yine çok keyifli büyük günlerden bir tanesinde birlikteyiz.
Benim en sevdiğim lansman.
Kesinlikle lansman gününde birlikteyiz.
<laughs>
Yeni modellerimiz gelmişti. Dostlarımız, misafirlerimiz de geldi.
Çok gelen gidenler de oldu. Birkaç grup gitti. Çok güzel geçiyor gerçekten.
Çok yoğun bir gün, güzel bir gün. Hava da çok güzel.
Evet.
İstersen daha fazla bekletmeyelim.
Evet, bakalım içeri geçelim.
İçeri geçelim. Yeni modelleri biraz detaylı inceleyelim. Bakalım içeride neler olacak.
Aynen. Haydi.
Evet, şimdi içeride beraberiz.
Evet.
<laughs> Heyecanlıyız. Bakalım yeni modellerde neler var. Çok hızlı geçeyim istersen.
Bir, o bahsettiğimiz bütün modeller geldi gerçekten de.
Aynen, geçen gün short'ta biliyorsun bahsetmiştik ama çok vakit olmadığı için bir dakikaya sığdırmak için birazcık zorlandık.
Hı hı.
Bak, Spider-Max'imiz var.
Spider-Max'e geldin.
Evet, birazcık yakından inceleyelim Spider-Max'i.
Hı hı.
Ee, gerçekten Spider ikinin üstüne çok güzel şeyler koydular. otuz amperlik L G batarya aynen devam ediyor. Kauçuk dekimiz geldi. Ön farımız geldi.
Hı hı.
Kornamız geldi. i dört ekran geldi ve onun yanı sıra ne geldi? Sinyalizasyon geldi ve korna geldi.
Hı. Bu i dört ekranı, i dört ekranı standart hale geldi artık herhalde.
Gerçekten başarılı. Kesinlikle, dolayısıyla hani kompaktlıkta belki de bu yılın tek ürünü olacak diyebiliriz. Hem boyut olarak, kilo olarak ve kapasite olarak, performans olarak gerçekten çok çok başarılı.
Spider-Max. Şarj portu da iki olmuş yani bu arada.
Şarj portu, evet, güzel bir ayrıntıya değindin.
Evet, evet.
Şarj portu tekti, şarj portu ikiye çıktı.
Evet.
Evet, bir diğer ürünümüze gelelim. Aslında bu da yılın ürünlerinden bir tanesi.
Hep konuşuyorduk.
Dualtron'un, evet, Mini ile beraber başlangıç modeline eklediği yeni bir ürün Dualtron Togo.
Hı hı.
Ee, bu ürün gerçekten çok güvendiğimiz bir üründü ve satış grafiği de aynı şekilde oldu. İlk geldiği hafta çok fazla satış grafiği yakaladık bunda.
Evet.
Ee, gerçekten çok sağlam bir ürün, şasisi çok sağlam, ee, iskeleti çok iyi, katlama mekanizması çok başarılı, çok hafif bir ürün. Yani hakikaten çok hafif bir ürün.
Popülerin biraz ufağı bu.
Aynen popülerin ufağı gibi diyebiliriz. Tek motorlu bir ürün. Ee, arabaya oraya buraya her yere çok rahat sığabilir ve genç kardeşlerimize de önereceğimiz ürünlerden bir tanesi.
Hı hı. Başlangıç modeli de diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle Dualtron Togo sizleri Maçka Store'da bekliyor.
Evet. Başka neler var?
Evet, şimdi bir diğer önemli model Dualtron Achilleus var biliyorsun.
Oo.
Hemen oraya geçiyorum. Yeni Achilleus. Yeni Achilleus'ta neler vardı? Zaten bu çok bekleniyordu. Yeni Achilleus'umuzda ne oldu? Eksik olan kauçuk dekimiz geldi. i dört ekran zaten var idi.
Nihayet.
Yine devam ediyor.
En önemli şeylerden bir tanesi korna geldi, ışıklandırma geldi ve bu tarafa tekrar ne geldi? Sinyalizasyon geldi.
Sinyalizasyon.
Aynen. Ve bir de şöyle bir durum var. Biliyorsun bu Achilleus grubunda Eco Turbo çift moddu. Yani iki hem tuşlan hem de ekran üzerinden ayarlanabiliyordu. Ama artık onu kaldırdılar.
Ha.
Sadece ekrana döndüler. Dolayısıyla o sorunu da aşmış olduk.
O karmaşa ortadan kalktı.
Kalktı ve artık yine tek çeker çift çeker olarak bir single dual tuşumuz da aynı zamanda var.
Çok iyi olmuş.
Tek çifte devam ediyoruz. Hani aslında Achilleus'ta orta üst segmentte en iyi makinelerden bir tanesi olacak diyebilirim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok net bir şekilde. Çünkü hiç eksiği yok ve bir detaya daha değinmek istiyorum. Ayaklığımız geldi.
Oo.
Aynen.
Bir de benim bu Achilleus'larda sevdiğim lastiklerinin on bir inç olması.
Kesinlikle on bir inç lastik, tubeless lastik de geliyor.
Evet, evet.
Ayaklıkla da beraber şu an hani Achilleus kusursuz, eksiksiz bir cihaza dönüştü. Sarı ve kırmızı seçeneğiyle aramızda.
Evet. Siyah yok mu?
Siyah, siyah da bir tane var yukarıda stok olarak.
<laughs>
<laughs> Çok isteyenler kaçırmadan gelip bunu alabilirler.
Harika.
Bir diğer önemli modelimiz Dualtron Ultra iki Upgrade'ti.
Hı hı.
Dualtron Ultra iki Upgrade biliyorsun otuz iki amper Çin bataryayla geliyordu. Şu anda kırk amper L G bataryayla geldi.
İnanılmaz.
Dolayısıyla gücüne güç kattı. Gerçekten çok başarılı oldu.
Her zamanki gibi offroad lastikleriyle.
Evet. Bir modelimizden daha bahsetmek istiyorum. O da biliyorsun en çok satan modellerden bir tanesi Victor.
Evet.
Victor'da da çok değişiklikler oldu. Bunlardan bir tanesi yine en büyük sıkıntılardan bir tanesi ayaklığımız leylek ayak gitti.
Hı hı. Hmm.
Body ayağımız geldi.
Değil mi? İyi olmuş.
Üstte i üçün yeni ekranı geldi. Bluetooth bağlantılı şifreleme sistemi var. Ve yine diğer taraftan gösterebilirsin.
Aha.
Fren sistemi değişti. Fren sistemleri biliyorsun daha önce Zoom'du. Sonra Mini Motors'un kendi frenleriydi. Ve şimdi de N A T frene geçti.
Çok iyi.
Dolayısıyla daha kusursuz bir hale geldi makine. Bu değişime de çok mutlu olduk diyebilirim.
Harika.
Victor Luxury Plus'a geldiğimizde Victor Luxury Plus'ta herhangi bir değişikliğimiz yok. Zaten yeni bir modelli biliyorsun.
Evet, evet.
Aynı şekilde bütün özelliklerimiz yine mobil olarak hem hafif hem de otuz beş amper L G bataryasıyla yine sevenlerle buluşmaya devam edecek.
Gayet güzel bir scooter.
Ve bir tane babamız var. Zaten biliyorsun Thunder üçlerimiz vardı ama asıl Storm Limited'ın yeni versiyonu geldi.
Evet.
Çok heyecanla bekleniyordu.
Evet. Demin de soranlar vardı bunun.
Thunder üçlerini de böyle yan yana koyduk. Şöyle ışıklarını da açalım istersen.
Şöyle bir çaprazdan göstereyim o zaman.
Aynen. Gerçekten çok başarılı. Bu da seksen dört volt kırk beş amper L G bataryasıyla geldi.
Hı?
Işıklandırmalar, korna vesaire ve didon yapısı Thunder üçlerle aynı. Gerçekten hani burada tabii kol ışıklandırmaları vesaire de var. Kasası biraz daha farklı biliyorsun.
Evet. Çok şık.
Gerçekten çok başarılı. Ağırlık olarak da Thunder üçte neredeyse aynı ağırlığa sahip diyebiliriz. Gerçekten üst segmenti kullanıcılarımızı çok heyecanlandıran bir model oldu. Mutlaka yakından görmeniz için mağazaya bekliyoruz.
Harika. Evet. Kaldı mı?
Evet, şimdi son bir modelimiz daha vardı. Dualtron City'miz de yenilendi. Ama az önce satıldığı için <laughs> evet gösteremedik.
Evet. Biraz önce satıldı ya, yetişemedik ya.
Onunla ilgili şeyler söyleyeyim.
<laughs>
Dualtron City ne oldu? Dualtron City'de Zoom'dan N A T frenlere geçtik. Ön aydınlatma geldi ekstra olarak. Kornamız zaten vardı.
E, gerçekten ışıklandırmaları, ledleri güçlendirildi. Çok daha başarılı bir hale geldi diyebilirim.
Bu arada biz bu videoyu şu anda lansman sırasında çekiyoruz.
Aynen, aynen. Çok sevgili dostlarımız var.
Misafirlerin bir kısmı gitti, bir kısmı da burada. Bir kısmı da dışarıda.
Yani onun dışında, <laughs> onun dışında tekerlerimiz de geldi biliyorsun.
Evet.
Hemen çok kısa bir tekerlerden bahsedip bir hemen röportajlara geçelim hızlıca istersen.
Tekerler geldi. Tamam.
Dualtron Man geldi.
Evet.
Türkiye'de ilk kez ve belki Avrupa'da da, yani ben hiç mağazada görmedim bugüne kadar. Gerçekten Avrupa'da da belki hani ilklerden bir tanesi oldu diyebilirim. Mağazadaki yerini aldı.
Çok ilginç ve güzel bir ürün ve
Onunla ilgili de sevgili Vedat burada. Ondan da röportaj yapacağız zaten.
evet evet kesinlikle.
İstersen hızlıca röportajlara geçelim ve sevgili Erkan Ayhan gelsin bu tarafa oturmadan.
Geçelim. Evet Erkan.
<laughs> Sevgili Erkan'la beraberiz. Bugün bizleri yalnız bırakmadı ve bugünün sürprizi oldu.
Evet.
Belki Erkan tekere başlıyor.
Evet.
Evet.
Teker öğrendi.
Ali abi sağ olsun e, destekleriyle bugün ilk kez bir sürüş yaptık.
Ama sen de çok yeteneklisin vallahi. Hiç görmedim daha bir günde hemen
Ee, e.
Ben ben
kaldırımda öğreneni görmedim yani.
Abi se
yıllar önce sana çok yeteneklisin demiştim çünkü denemiştik.
Adam kaldırımda öğrendi bir de.
<laughs>
Abi sevgili Ali çok iyi bir eğitmen.
Kesinlikle
Erkan da iyi bir
Kesinlikle ya.
eksik olmasın.
öğrenci oldu.
Şaşırdım kaldım yani, kaldırımda öğrenen ilk adam belki de.
Abi on beş dakikada öğrendi adam ya.
Bir de bayağı insan yürüyor, yani şey de yapamadım.
Ya bunu da bence gösterelim, insanlara örnek
Rahat bir yolda değil. Var var bu.
Evet,
Evet.
olsun ya.
o videoyu bence paylaşın.
Şu Şarmanes'e bir şey yapalım diyoruz.
Gerçekten evet.
Seninle bir yolculuğa çıkalım.
Şermunes evet, e, kısmetse Erkan Ayhan'a gidecek.
Erkan'a mı gidiyor? Sherman S. Erkan'a mı gidiyor?
Erkan'a mı gidiyor? Yeni
<laughs>
Zaten valla e, To- Togo muydu?
modelleri nasıl buldun? Biraz bahset.
To- Togo.
Togo.
Bu
Tok, Togo.
Aynen.
gerçekten e, on iki on altı yaş arası arkadaşlar için ideal bir makineye benziyor.
Mükemmel değil mi? Dualtron kalitesi.
Dualtron kalitesi ve tabii arkada Storm Limited e, efsane yatıyor.
Efsanemiz. En çok ilgimizi çekenlerden bir tanesi oldu.
Özel bir ürün.
O da kafamda deli sorular. E, ama ben biraz tek tekere doğru gideceğim gibi gözüküyor.
Bana da öyle geliyor.
Hadi hayırlısı bakalım.
<laughs>
İnşallah önümüzdeki videoda da seni tekerle çekeceğiz.
İnşallah. Hayırlı olsun makineniz tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Sevgili Hakan'ı alalım o zaman buraya.
Sağ ol. Evet, Hakan.
Hakan'ı hemen alalım. Evet, sevgili Hakan'la beraberiz.
Evet.
Vallahi tekerleri nasıl buldun? Ee, skuterları nasıl buldun?
Vallahi hepsi heyecan verici. Şimdi böyle bir mikromobilite mağaza olup da bu kadar çeşitli dünya çapında ürün markaları getirince seni tebrik ediyorum.
Ben, biz teşekkür ederiz.
Ee,
Sizlerin desteğiyle elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
hem kullanıcılar anlamında hem de sektör anlamında çok büyük katkı sağlayan hareketler bunlar.
Evet ya, bu kadar çeşitli bir arada görünce biz de heyecanlanıyoruz. Elimizden geldiğince hani yardımcı olmaya, destek olmaya çalışıyoruz. Sağ olun, sizler de destek oluyorsunuz ve Hakan'ın güzel petleri var. Onlarla beraberiz.
Yeni markamız Pirix.
Biliyorsun yeni markamız Pirx'le beraberiz.
Evet.
Gerçekten kalite çok üst düzeyde.
Çok kaliteli.
Renk opsiyonları var. İstenirse custom özel üretim yapılabiliyor farklı renklerde.
Evet.
Özellikle hani ülkemizde bu pet sıkıntısı çok çekilirken, hani Avrupa'da bile belki bazı şeylerde çekilirken, hani bizi bu derece güzel kaliteli ürünlerle buluşturduğu için teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet. Ben de hemen bir tane aldım biliyorsun. Ee, değişik renklerde yaptırdım.
Aynen, biz de hemen aldık.
Çok güzel oldu.
Raflarımızda yerlerini aldılar.
Gerçekten çok başarılı.
Eline sağlık diyoruz.
Ee, biz de tebrik ediyoruz bu girişimden dolayı.
Teşekkürler.
Büyük destek oldu yani.
Türkiye'de ihtiyaç da biliyorsun ciddi anlamda.
Kesinlikle.
Yani hatta dediğin gibi Avrupa'da da yani e, üretici pozisyonları çok az. Hem bireysel olsun hem şirket olarak, marka olarak da e, olsun.
Aynen, çok sınırlı. Aynen. Aynen.
Biz Prix markasıyla kendi markamızı yaratıp bütün dünyaya satışını başlatacağız.
Evet.
Evet, hayırlı olsun diyoruz.
Allah teşekkür ediyoruz tekrar.
Evet.
Evet, biliyorsunuz skuterları anlattık ama tekerlerimizde de çok güzel yeniliklerimiz var.
Evet, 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 evet.
Zaten V on dörtlerimiz geldi. Sen de açtın bir tane, ben de açtım bir tane.
Aynen öyle. Zaten soldaki senin, sağdaki benim.
Ya V on dört gerçekten çok hoşuma gitti benim, bilmiyorum.
Çok beğendim.
Çok güzel bir oyuncak.
Çok torklu, çok güzel hızlanıyor.
Mükemmel. Ya gerçekten çok iyi bir makine.
Minik minik ama güçlü. Ufak tekerin avantajları çok güzel. Onu ayrıca konuşuruz zaten başka videolarda.
Kesinlikle ve hani görsel olarak, tasarım olarak çok başarılı, yazılım olarak da çok başarılı.
Evet. Çok.
Hani şöyle de aslında çok az bir kaldırayım istersen.
Tipik bir InMotion.
Aynen, tipik bir InMotion.
Şu arka ışıkları falan gösterelim. Çok güzel. Şu ekran.
Yani zaten ön standart aydınlatma bu şekilde.
Evet, açtım mı daha da kuvvetleniyor.
Daha da kuvvetleniyor.
Ekran çok hoş.
Ekran inanılmaz.
Stop lambası çok hoş.
Stop lambası mükemmel yani.
Süspansiyonun görüntüsü falan çok hoş.
İnanılır gibi değil.
Evet.
Ee, ayaklığımız var yine aynı şekilde gördüğün gibi.
Standart ayaklı.
Aynen. Dolayısıyla bence çok çok başarılı diyebilirim yani.
Evet, çok beğendim.
Hemen şöyle kapatalım. Diğerlerine geçelim.
Evet.
Bir de onun dışında ne vardı biliyorsun?
Lynx var, veteran Lynx var.
Zaten hani mevcut tekerlerimizin dışında bir de veteran Lynx'le buluşmuştuk. Onu da hemen şöyle getireyim. Ya bu zaten artık efsanenin efsanesi diyebiliriz yani.
yüz elli iki voltla herkesin e, bütün meraklar bunun üzerinde şu anda.
İnanılmaz bir teker, inanılmaz bir teker. Sağ olsunlar, hani hakikaten alıcılarımıza da teslimatlarımızı yaptık. Yarın da birkaç tane teslimatımız var. Onları da yapacağız.
Aynen öyle.
Sevgili Öreze ve Uğur'a da buradan sevgiler, selamlarımızı gönderelim.
Evet.
Tekerlerden sonra bir de sana daha önce bahsettiğim gibi Dualtron Man vardı.
O da burada.
Dualtron Man'in de hani efsane kullanıcısı olacağına inandığımız bir arkadaşımız var. Aramızda sevgili Vedat var.
Vedat geldi biraz önce.
Vedat nerede? Vedat'ı bulayım ben.
Dışarıdaydı.
Hemen çağırayım.
İçeri alalım onu.
Geldi. Evet, sevgili Vedat ileri gitle <laughs> beraberiz.
Merhabalar tekrardan.
Ya Dualtron Man'den bahsediyorduk o sırada. Hemen
Tam
Evet, ben mi
dedik
üzerine
geldim?
seninle <laughs> konuşalım.
geldi. Tam üzerine geldi.
Dedik herhalde efsane kullanıcı sen olacaksın Dualtron Man'le alakalı.
Hoş geldin. Evet, denemek istiyorum gerçekten.
Zaten senin makine de apayrı bir olay yani başlı başına. Ee, sen nasıl buldun beni?
Ee, daha önce de görmüştüm zaten. Merak da ediyordum. Ee, sürüş dinamiğinin aynı olduğunu düşünüyorum. Deneyelim bakalım. Belki de benim aldığım keyif almak isteyen başka arkadaşlar man alaraktan bu keyfi yaşayabilirler.
Evet.
Zaten bu Dualtron Man'i şu anda Türkiye'de denemesi en çok merak edilen kişi de Vedat yani.
Evet.
İlk akla gelen isim Vedat.
İlk defa bir şeyde tek oldum.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Evet. Yo, hala teksin zaten.
Ee, ya tabii, aynen.
Zaten şu anki scooter'larına teksin yani.
İnşallah bakalım ilerleyen süreçte yeni kullanıcılar da olur yani Vedat'ın sayesinde e, ileriye yönelik projeler var yani.
Evet. Tabii.
Bakalım.
Diğer ürünleri nasıl buldun genel olarak?
Teşekkürler. <laughs>
Genel olarak hepsi yanıyor. Cayır cayır gerçekten.
Değil mi?
Çok imrendim.
Ya çok başarılı gerçekten.
Alacak arkadaşlar hayırla kullansınlar, kazasız belasız.
Sağ ol.
Teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkürler,
Sağ ol.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
çok sağ ol.
Evet, Dualtron Maçka Store'da lansman gününde beraberdik.
Bir lansman daha.
Gerçekten çok güzel. Bütün modelleri, tüm modelleri hem tekerde olsun hem skuterlarda olsun aynı mağazada görebilirsiniz. Hani dediğim gibi bu Avrupa'da bile çok başımıza gelen bir durum değil. Dolayısıyla hani siz değerli kullanıcıları mağazaya en yakın zamanda bekliyoruz. Ve önümüzdeki hafta itibariyle çok yoğun bir video trafiğine girip istediğiniz bütün modelleri Storm Limited'dan başlayarak çekmeye başlayacağız.
Kesinlikle. Şu yoğun döneme giriyoruz.
Kesinlikle ilk Storm Limited'la başlayacağız. Arkasından Spider Max, Achilleus, Togo gibi diğer modellerle devam edeceğiz. Yenilenmiş modellerin de videolarını çekeceğiz. Bakalım o videolarda daha detaylı anlatacağız. Bizi neler bekliyor?
Tekerleri de var.
Ayrıca tekerler var. on dört ve on dört ve Lynx üzerinden de karşılaştırma videoları da gelecek. O zaman şimdilik herkese teşekkür ederim. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yo, yo.
Tamam, çok güzel bir gün oldu.
Güzel bir lansman geçiriyoruz.
Gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. O zaman bol sürüşlü, bol günüşlü günler diliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi Dualtron Maçka Store'a bekliyoruz. Görüşmek üzere.